Aşağıda verilen haritada Türkiye iklimi üzerinde etkili olan basınç merkezleri ve geldikleri yönler gösterilmiştir. Bu basınç merkezlerinin isimlerini noktalı alanlara yazınız. Ki kuzey batı yönünden Türkiye'yi daha çok etkileyen İzlanda dinamik alçak basıncı. Bunun yanında yine dinamik olarak Türkiye'yi, dinamik kökenli olarak Türkiye'yi etkileyen Asor dinamik yüksek basıncı. Termik olarak, yani dünyanın şekline bağlı olarak oluşmuş olan ve kışın daha çok soğuk bir etki yapan Sibirya termik yüksek basıncı. Yazın daha çok etkili olan Basra termik alçak basıncı sıcaklığı arttırıyor. Çöl sıcaklığına sebep olabiliyor. Aşağıda verilen basınç merkezlerinin hangi basınç alanı ve hangi yarım kürede bulunduklarını şeklin altındaki boşluklara yazınız. Burada sapma yönüne bağlı olarak ki kuzey yarımkürede rüzgarlar ve su hareket yönünün sağına saptığı için S'ye benzeyen bir şekil oluşuyor bu tür verilen görsellerde. Ki S harfi olursa kuzey yarımküre, ters S harfi şeklinde olursa güney yarımkürede bir alanı ifade ediyor. Bunun yanında çevreden merkeze doğru olursa alçak basınç, mesela 1 ve 2. şeklimiz çevreden merkeze doğru olmuş, merkezden de hava yükselecek. Bunlar alçak basınç merkezleri, oklar içe doğru. Diğer tarafta merkezden çevreye doğru olursa ki alçalan hava çevreye doğru yayıldı, yüksek basınç alanlarını oluşturuyor. Buna göre birincisi S harfi kuzey yarımküre ki alçak basınç demiştik. İkincisi ters S şeklinde bir formata sahip. Güney yarımküre yine içe doğru olduğu için alçak basınç. Diğer tarafta üçüncü şeklimiz S çizdi kuzey yarımküre, dışa doğru oklar yüksek basınç. Ters S çizdiğinde güney yarımküre, dışa doğru oklar yüksek basınç olarak ifade edilebilir.